Düzce'nin Gümüşova ilçesine bağlı Yongalık köyünde yaşayan Esra Küçük, evinin süt ihtiyacını karşılamak için 7 yıl önce bir inek beslemeye başladı. Zamanla hayvancılığı seven Küçük, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan kredi desteği alarak hayvan sayısını arttırıp ahırını çiftliğe dönüştürdü.
Hayvancılığa girelim dedik sadece bir hayvanla. O zamanlar tabii benim küçük oğlum, hani oğlum küçük olduğu için girmiyordum hani ahıra. Pek de fazla bilmiyordum bu işi. Önceden annemin vardı iki ineği falan ama pek ahıra girdiğim olmuyordu bilmediğim için. Sonra işte bu işe başladık. Bir inekle beraber şimdi çok şükür Allah'a 60-70 tane oldu.
31 yaşındaki iki çocuk annesi Küçük, 3 yılda sayısını 70'e çıkardığı hayvanlarından günlük 475 ila 550 litre arasında süt elde ediyor. Girişimci kadın çiftçinin şimdiki hedefi ise sağlanan kredi ve desteklerle işletmesini daha modern hale getirmek.
Ben şu anda gördüğünüz gibi hayvanlarım hani devlet desteğiyle çok şükür aldık bunları. İyi ki de devletimizden Allah razı olsun. Yine hani faizsiz kredilerle devletimizin desteğiyle ben burayı işletmeyi biraz daha hani modernleştirmek istiyorum. İnşallah hani ilerleyen zamanlarda bu da olur.
Eşi ve çocuklarının da desteğini alan Küçük, bakanlık tarafından hastalıktan ari işletme belgesi de verildi.